Herkese merhabalar, ben diyetisyen Beyza. Sizinle Emziren Anne Detoksu videomuzun ikinci serisiyle birlikteyiz. İlk serisini paylaştığımızda çok güzel geri bildirimler aldık. Şimdi tam motivasyon üç, dört ve beşinci günler için devam ediyoruz. Hazırsak başlayalım. Sabah kahvaltımızda bizi tüm gün zinde tutacak, tüm gün canlı tutacak bir kahvaltı hazırladık sizler için. Kahvaltımızda bir haşlanmış yumurtamız var. Yarım avokadomuz var sağlıklı yağ asitlerimizden. iki adet cevizimiz var, bebeğimizin zihinsel gelişimi için çok önemli. Bol yeşilliğimiz var, özellikle dereotu çok güzel süt arttırır. Salatalık, domates, istediğiniz sebzeyi kullanabilirsiniz. Ve yanında bir ince dilim tam tahıllı ekmeğimiz var. Aslında hayatımızda yapacağımız minik değişikliklerle anne sütümüzü arttırabiliriz. Bu sebeple yumurtamızın üzerine çörek otu ekliyoruz. Evet, bugün öğle yemeği saatinde hem anne sütünü destekleyecek hem bağışıklık sistemimizi güçlendirecek bir yulaf çorbası yaptık. Bu çorba ilikli kemik suyuyla yapıldığı için bağışıklık sistemimizi bu havalarda özellikle çok güzel destekleyecek ve neredeyse beş saat tok kalmamızı sağlayacak. Evet, şimdi ara öğün saatimiz geldi. Ara öğünler özellikle emzirme döneminde çok önemli bir yere sahip. Çünkü kan şekerini dengesiz olduğu için dengeliyoruz ara öğünlerle ve akşam yemeğine daha kalori kısıtlanmış bir şekilde giriyoruz. dört ara öğünümüzde hem anne sütünü destekleyecek promalt kurabiyemiz var. Hem tatlı isteğimizi bastıracak ve anne sütünü aynı zamanda da arttıracak kuru incir hurmamız var. Ve biraz daha karbonhidrat istediğini düşündüğüm için canınızda bu sebeple beş adet grissini ekledik. Ve yanında da anne çayıyla birlikte güzel bir ara öğün keyfi yapıyoruz. Hindistan cevizi yağı emzirme döneminde prolaktin dediğimiz süt üretiminden sorumlu hormonu besler ve eğer gün içerisinde tükettiğimiz kahvemize bir tatlı kaşığı kadar ekleyip karıştırırsak yağ yakımımızı çok güzel hızlandırır. Evet, üç, dört ve beşinci günün akşam yemeklerinde kendimize bol istediğimiz malzemelerle bir salata yapıyoruz. Ve salatamızın üzerine istersek köfte, istersek et, istersek balıkla taçlandırıyoruz, protein desteği sunuyoruz ve yanında bir dilim ekmek tüketiyoruz ve probiyotik desteği açısından da yanına bir bardak ayran ilave ediyoruz ve afiyetle tüketiyoruz. Gece uyumadan önce hem anne sütünü destekleyecek hem de sizi daha kolay uykuya teşvik edecek kimyon çayı tüketiyoruz. Evet, üç, dört ve beşinci gün menülerini de paylaştık bu videomuzda. Liste haricinde bol su tüketimini asla ihmal etmiyoruz ve bu menüleri tüm vücut çalışan egzersizler konulu videomuzla taçlandırıyoruz. Aklınıza takılan soruları yorum olarak bırakabilirsiniz.